Bir insanı gerçekten ne güçlü kılar? Malı mı? Makamı mı? Çevresi mi? Hayır. Mümin için asıl güç şu kelimede gizlidir. Tevekkül. Hadi gelin bu yolculukta tevekkülün ne anlama geldiğini birlikte keşfedelim. Mülk suresinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. O, hanginizin daha güzel amel işleyeceğini sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O, mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Dikkat edin, hayat bir imtihan sahnesidir. Bu imtihanda mümini ayakta tutan, ona dayanma gücü veren ve yaptığı her işe anlam katan en önemli sermaye tevekküldür. Tevekkül, Allah'a güvenip dayanmak demektir ve imanın en somut tezahürüdür. Yüce Allah, bir olanı birleyen müminin bu inancını eyleme dökmesini ister. İşte tevekkül, tevhidin hayata yansımasıdır. Âl-i İmran suresinde bu güvenin nasıl olması gerektiğini şöyle bildirir. Bir kere de karar verip azmettin mi artık Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Tevekkül, tembellik ve miskinlik değildir. Aksine üzerine düşen tüm sebepleri sarf ettikten, elinden gelen tüm çabayı gösterdikten sonra kalbi Allah'a bağlamak ve sonucu ondan beklemektir. İnsan çabalar, sebeplere yapışır ama kalbi sebeplere değil, o sebepleri yaratanla olan bağıyla huzur bulur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Eğer siz gereği gibi Allah'a tevekkül etseydiniz, kuşları doyurduğu gibi sizi de rızıklandırırdı. Kuşlar sabah aç gider, akşam tok döner. Bu, boş durmak değil. Kuşların gün boyu rızık aramak için kanat çırptığı gibi çalışıp çabalamak, ancak rızkı asıl verenin Allah olduğunu bilmektir. Öyleyse düşünelim. Tevhid inancımızın temelidir. Tevekkül ise bu temelin üzerine kurduğumuz hayat binasının direğidir. Hangi işle meşgul olursak olalım, hangi sıkıntıyla karşılaşırsak karşılaşalım. Mümin için tevekkül hep vardır. Çünkü tevekkül kulluğun gereğidir. Rabbimiz tevekkül edenlerin üzerindeki himayesini Talak suresinde şu müthiş ayetle ifade eder. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şey için bir ölçü koymuştur. Bu bir garantidir. Bana yeter diyen bir kuluna Rabbi sana yeterim buyurmaktadır. Bu dünyada huzurun, ahirette ise kurtuluşun anahtarıdır. Bir diğer ayette iman edenler için Allah hem bu dünyada hem de ahirette sabit bir sözle onları sağlamlaştırır. İşte tevekkül bu sağlamlığın en büyük vesilesidir. Mümine düşen sebeplere yapışmak ama yüreğini ve güvenini sadece ve sadece o sebeplerin yaratıcısına bağlamak. Bir diğer ayette ise şöyle buyurulmaktadır. Öyleyse Allah'a dayanıp güvenin. Şüphesiz sen apaçık hakikatin ta kendisi üzeresin. Allah bizi mütevekkülün zümresine ilhak buyursun. Bu videomuzda tevekkül konusunu beraber irdeledik. Videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için beğeni paylaşmayı unutmayınız. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Allah